Hey kaybedenler, hemen söyleyin. Kim öptü kuzenimi? Kim yaptıysa yasaklıyorum.
Kimseyi yasaklama iznin yok.
Ailem söz konusuysa var. Yolumdan çekil hadi. Birinizde kırmızı ruj izi var ve bulacağım. Ravenna, seninle başlayalım.
İğrenç. Asla erkek kuzenimizi öpmem.
Peki o yüzündeki işaretler ne ha?
Annemdi. Kötü notlar aldım, beni dövdü.
Defol git serseri. Regina, sıra sende.
Benim erkek kuzenini öptüm Knoxy.
Bekle, bu öpücük izine benzemiyor. Dev bir sivilce gibi.
Te tamam. Cadı gibi görünüyorum.
Sen.
Ve ben erkek kuzenini öpmedim. Domuz gibi kokuyor. İğrenç.
Hey, neden utançtan kıpkırmızı oldun?
Utanç değil, kızgınım.
Yani senmişsin.
Hayır, o pis domuzu öpmektense ölürüm.
Haha, seni kimse öpmek istemezdi.
Eğer siz değilseniz, bekle, Aurora nerede?
Hey, Aurora babamın senin biyolinkindeki modlardan aldığı arabayla kaçıyor.
Aurora, neden kaçıyorsun?
Oh, hiçbir şey. Gerçekten tuvalete gitmem gerekiyordu.
Dur bakalım, popondaki kırmızı iz ne? Şimdi yüzünü göster.
Sakin ol Knoxy. Açıklayabilirim.
Erkek kuzenimi mi öptün?
Çok karanlıktı ve seni sandım.
Ha ha ha. Knoxy kandırıldı.
Erkek kuzenimi öptüğü için Aurora'yı yasaklamalı mıyım?